Ha, Hüsnü amca, bu servisin tavanını yükseltelim mi?
Oğlum olur mu öyle şey? Tünelden geçemeyiz.
Sen niye tavanı yükseltmek istiyorsun Arif?
Sadece boyumun uzamasını istiyorum. Çok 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 uzun olursam servise sığmam. <laughs>
O zaman sen de yürürsün ufaklık. <laughs>
Arif senin boyun uzun zaten.
Hatta aramızdaki en uzun sensin. Çektikçe uzayan bir kuymak gibisin. <laughs>
Ben daha da uzamak istiyorum. Mesela şey gibi.
Radyoaktifleştiremediklerimiz gibi.
Ne?
O ne Şebnem?
Upuzun bir kelime ufaklık.
İşte bu, işte bu. Uzayan kelimeler. Muhteşem bir oyun.
Aha! Keşkülleşenlerden keşkül aldım. Dım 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 dım.
Hidroelektrik, elektronik, trik, trik, trak, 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 trak.
Aa, bunlar tek kelime değil. Kesinlikle değil.
Oyun da böyle değil zaten Murat. Sırayla söylüyoruz. Çok kısa bir kelimeyle başlıyoruz ve onu eklerle uzatıyoruz.
Güzel oyun. Ama siz başlayın, ben anlarım oynarken.
Mesela göz. Hadi Murat, göze bir ek ekle ve uzat.
Gözleme!
Sıra bendeydi Yusuf. Sıra bendeydi. Gözlem diyorum.
Gözlem, güzel, severim. O zaman ben de gözlemci diyorum.
O zaman ben de şey diyorum. Ne diyorum?
Arif çok kolay dostum. Çoğul düşün, çoğul.
Çoğul ne demek ki?
Kimse çoğulun ne demek olduğunu bilmiyor mu? Sakine abla sen kesin biliyorsun.
Ne? Horul mu? Horul horul. Aa, ben asla horlamam Zekai.
Horul değil Sakine abla. Çoğul, çoğul.
Oh, o zaman günün ilk kelimesi çoğul gelsin. Dat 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 dat.
Horul, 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 değil değil çoğul, çoğul. Tamam hatırladım, çoğul. Bir şey tek başınaysa tekil deriz biz ona. Onu çoğaltmak için ne yaparız mesela? Çoğul eki koyarız ve öyle çoğaltırız. Mesela elimizde tek bir tane kalem var. İki tane olunca ne der ona insanlar? Kalemler, kalemler. İşte Böyle harika. Bir tane pota varsa onun adı potadır. İki tane olursa potalar olur onlar. Ler lar ler lar. Eşyalar çoğalınca çoğul eki alırlar. Ler lar ler lar ler lar. Şimdi çoğul oldular.
Anladım. Muhteşem. Gözlemcinin çoğulunu söyleyeceğim o zaman. <laughs> Gözlemcisiz.
Aa, ufaklık o kadar şarkı söyledik. Boşuna mıydı?
<laughs> Şaka yaptım. Tabii ki gözlemcinin çoğulu gözlemciler.
Harikasın Arif.
Hazır mısınız ufaklıklar? Şimdi kelimeyi daha da uzatıyorum. Gözlemcilerden.
O zaman ben de gözlemcilerden siz. Gözlemcilerden, gözlemci, gözlemeciler, şeyler. Oh, olamaz, <laughs> olmadı.
Ay Yusuf, kelime bitti bitti. Kelime daha uzamıyor.
Şş, bak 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 bak.
Hazırlanın ufaklıklar. Soğuk şaka geliyor.
<laughs> Biraz şöyle sağından solundan çekin. Belki uzar. Yeah! <laughs> He?
Galiba atlattık.
Bu gerçekten çok soğuk bir şakaydı.
Arkadaşlar ama bu kelime gerçekten de uzamıyor.
Tamam Yusuf, sakin ol. Yeni bir kelimeyle başlayalım.
Duyun beni çünkü kelimem duy.
Ben de duygu diyorum.
Duygudaş.
Duygudaşlık. Ha? Sen duygudaşı nereden biliyorsun?
Aa, asıl sen duygudaşlığı nereden biliyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Ben ikisini de bilmiyorum.
O zaman duygudaşlık. Müzik gelsin. Dat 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 dat.
Duygularımı sen anlıyor musun? Aynılarını hissediyor musun? Eğer öyle ise olduk duygudaş. Haydi duygunu benimle paylaş. Aynı rengi paylaşırsa olur adı renktaş. Aynı yolu giderse olur adı yoldaş. Aynı yurdu paylaşırsa olur adı yurttaş. Aynı duyguyu paylaşırsa öğrendim ben duygudaş.
<laughs> Tam 3 sayılık bir kelimeymiş bu. <laughs> Zekai, mutlu musun?
Evet mutluyum. Neden olmayayım Arif?
Ha, o zaman olduk seninle duygudaş. <laughs> Çünkü ben de mutluyum. <laughs>
Ah, hadi ufaklık. Biraz da hızlı daş olun o zaman.
He? O ne demek ki?
Ya bir şey demek değil. Şebnem uydurdu. Hızlı ol diyor.
Ha, tamam. Kısa bir kelime. Tamam buldum. <laughs> Hem kısa hem de isterse çok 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 uzayabilir. Yol. <laughs>
Vay, bu iyiydi ufaklık. O zaman yolcu diyorum.
Yolculuk. <laughs> Nereye yolculuk?
Ah, ah, o yolculuk. Size o yolculuğu anlatmış mıydım?
Hüsnü amca son hesaplamalarıma göre bize tam 78 farklı yolculuk anlattın. <laughs> Hangisi bu?
Bu en ilginci. Dünyanın en uzun tırını sürdüğüm yolculuk.
Uzun mu?
Ha ha ha. Uzun bir hikaye geliyor ufaklıklar. Hazırlanın.
Yok, hikaye kısa. Tır uzun. Hatta hem uzun hem de gittikçe uzuyor.
O nasıl oluyor Hüsnü amca?
Şöyle oluyor Murat. Şimdi ben bu tırı aldım. Brezilya'ya karpuz götürüyorum.
Karpuz, karpuz, sulu sulu, sulu sulu karpuz, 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 sulu sulu.
Brezilya'ya mı?
Tamam tamam, hadi Brezilya olmasın, Arjantin olsun. Ama karpuz kesin karpuz.
Kesin kesin, karpuz kesin.
Yola çıktım. Bana dediler ki her şehirde durup karpuz alacaksın. Aldım. Tır başladı uzamaya. Herkes karpuz yüklüyor. Tır oldu 100 metre.
No.
1000 metre. Ucu bucağı görünmüyor. Ölçemiyorum artık. Tır oldu 20.000 fersah.
20.000 ne?
Fersah fersah. Fersah fersah uzadı tır. <laughs>
Ne olmuş tıra anlamadım ben.
Fersah diyorum. Sakine Hanım, sen bilirsin fersahı.
Yok yok Hüsnü Bey, ben Ferhat'ı tanımam. Hüsnü'yü tanırım. Ay, Hüsnü'yü sen de tanırsın.
Tanırım evet. Peki o zaman işte size fersah fersah bir fersah. <laughs>
O zaman günün üçüncü kelimesi fersah. Dat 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 dat.
Fersah, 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 fersah,
fersah, fersah, fersah da fersah, fersah, fersah hey.
Fersah, fersah yol gitmek,
çok uzun bir yol demek.
Hiç duymadım ben bunu. Nerede kullanılır bu? Çok eski zamanlarda, çok eski masallarda yürüyen bir insanın ya da koca bir atın dıgıdık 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 bakın bir saatte gitti. Yol anladım ben çok uzun. Fersah fersah çok uzun. Fersah fersah yol gitmek çok uzun bir yol demek. Bir uzunluk ölçüsü eskiler kullanırmış. Fersah fersah yol giden çok fazla yol alırmış. Fersah fersah yol giden çok fazla yol alırmış. Ba ba bara ba bara bara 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 ba ba bara ba bara bara
ba ba bara ba.
Anladım. Çok uzun yani.
Ama nasıl uzun? Bir ucu Çin'de, bir ucu Afrika'da.
<laughs> Hüsnü amca, bu tır gitmez ki bu uzunlukla. <laughs>
Gitmedi ki zaten. O kadar uzadı ki tır yolun ortasında kaldı. Ben de indim tırdan, sonra yedik.
Tırı mı yediniz?
Ne tırı Yusuf? Karpuzları yedik, karpuzları. Tır yenir mi? Yani öyle çok çok uzun olmak da iyi değil demek istiyorum. Her şeyin bir kararı var, öyle değil mi?
Ha, doğru dedin Hüsnü amca. Benim boyum da böyle iyi sanki ha? Çok uzun olursam ben de tır gibi yolda kalırım. <laughs> Tamam, ben memnunum boyumdan. <laughs>
Yani Arif, bunu anlaman için illa Hüsnü amcanın böyle abartılı bir hikaye mi anlatması gerekiyordu?
<laughs> Murat oğlum, benim hikayeler belki gerçek değil ama bak anlayan anlıyor. <laughs>
1, 2, 3. Keşkül kadayıf, keşkül kadayıf, keşkül kadayıf. <laughs>
Aa, inanmıyorum. Şebnem, ne oldu sana?
Çok enteresan. Şebnem mutlu. <laughs>
Mutluyum çünkü gidiyorum.
Aa, nereye?
Gitme Şebnem, bizi bırakma.
Öyle değil ufaklık. Bizimkilerle gezmeye. Rotamız Gaziantep.
Aa, işte bu katmer gibi.
Keşküle ne oldu?
O bizim burada. Gidilecek yer Gaziantep'se mutlaka katmer yenir.
Ve ufaklıklar tabii ki ünlü Gaziantep Kalesi gezilir.
Gaziantep nerede?
Hemen kendi icadım olan navigasyon programına bakıp <laughs> sana koordinatları söyleyeyim Arif.
Ha, gerek yok Zekai. Sakine abla, Gaziantep.
Ay, gidemeyiz Şebnem. Bu servis şehir içi çalışır.
O zaman günün ilk şarkısı Gaziantep gelsin.
Dat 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 dat.
Bayılırım ben bu şehre, nefis içli köftesiyle ve çok meşhur kalesiyle, güzel mozaikleriyle, harika müzeleriyle. Gaziantep, tep tep, Gaziantep. Güneydoğu bölgesinde, yakındır o Akdeniz'e, ama yoktur hiç kıyısı. Gaziantep, Gaziantep. Keşke ben gelebilseydim, orayı görebilseydim. Bak şimdi çok merak ettim. Gaziantep, Gaziantep. Hu, hu, hu. Muhteşem yemekleriyle, dolu dolu tarihiyle, orada bekliyor seni. Gaziantep, Gaziantep. Ba, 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 da, ba.
Ben de gitmek istiyorum.
Sen nereye Murat?
Bilmem. Şebnem geziyorsa ben de gezerim.
Heh.
Hadi bana sessiz sakin bir yer bulun ne olur.
Söyle bana bölgeyi, dinle benden şehri. <laughs> Keşkül gibi uyaklı oldu. <laughs>
Oh, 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 oh. Çok iyi. İşte bu muhteşem bir oyun Yusuf. Bunu oynayacağız.
Ne oynayacağız anlamadım ben.
Sen çayda çıra oynayacaksın Arif. <laughs>
Her bölgeden bir şehir söylemece. Hadi Şebnem, bir bölge söyle.
Kuzeyden bir yer olsun. Severim. Karadeniz bölgesi.
<laughs> Çok iyi. O zaman Akçaabat köftesi, Vakfıkebir ekmeği. <laughs>
Of! Yusuf! Şehir söyleyeceksin şehir. Yemek menüsü sayılmıyor bu oyunda.
Aa, tamam. Heyecandan unuttum. Trabzon.
Ha, ufaklıklar bilmez. Sümela Manastırı vardır orada.
Aa, ayrıca Uzungöl var.
Ha? Uzun mu gerçekten?
Uzun olmasa niye adı Uzungöl olsun?
Denizli'de deniz yok mesela.
Denizli'de deniz yok tamam. Ama Uzungöl uzun.
O zaman ben Uzungöl'e gitmek istiyorum.
<laughs> Gidemezsin Arif. Çünkü sıra bende. Hadi Yusuf, bir bölge söyle.
Doğu Anadolu.
Hop hop hop, harika, biliyorum. Oraya kaymaya gittim.
<laughs> Düştün mü peki?
Aa, kaydırak şehir. İnanmıyorum. Dev kaydırakların olduğu bir şehir mi var? <laughs> Hadi, hadi hemen oraya gidelim.
Gidemiyoruz Arif. Senin yaşın yetmiyormuş kaydıraklara. <laughs>
Niye? Niye?
Kaydırak şehir diye bir yer yok Arif. Kayak yapmaya gittim ben. Erzurum'a.
Cağ kebabı, cağ kebabı. <laughs> Keşkül gibi cağ kebabı.
Ben bilmiyorum.
Ha, üzülme Murat. Ben de sadece Denizli'yi biliyorum.
Ama ben Erzurum'u biliyorum. Hadi Merve, beraber söyleyelim.
Günün ikinci şehri Erzurum Gelsin. Dat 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 dat.
E, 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 Erzurum. Du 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 du. Erzurum'a gittin mi? Du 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 du. Nasıl bir yer bildin mi? Bildim bildim Erzurum. Özellikle kışları çok soğuktur havası. Dırı dı dı dırı dı bo bo ba. Cağ kebabı yedin mi? Hemen ısınır orası. Dırı dı dı dırı dı. Şehrin en yüksek dağı Palandöken Dağı'dır. Kış gelince orada hemen kayak yapılır. Erzurum'a, Erzurum'a, hadi gidelim oraya. Dıgıdık dıgıdık, atlar koşar hep orada. Çok güzel oyunu var. Adı da Cirit hatta Doğu Anadolu'da. O çok güzel bir şehir. Erzurum'a gidince sıcacık çay içilir.
Hadi Murat sendeyiz. Ege bölgesi.
Neresi var? Şebnem yardım et.
Etmem ufaklık, kendin bul.
İzmir, İzmir.
Ya ne diyorsun Zekai? Duyamıyorum seni.
Aha, yakalandınız. Ne oluyor bakayım orada? Ne oluyor?
Hiç.
Ha, Zekai Murat'a yardım etmek için İzmir dedi.
İşte bu. İzmir diyorum.
Ben de boyoz diyorum. Yuvarlak, küçük, çıtır çıtır kahvaltıda yenir.
Aa, böyle oyun olmaz.
Hadi devam et. Bir bölge söyle.
İçli bir bölge vardı hani.
İçli köfte.
Bölge dedik Yusuf, bölge dedik.
İçli Anadolu. Aa, affedersiniz. <laughs> İç Anadolu, İç Anadolu.
Tabii ki oradan da bir şehir biliyorum. Nevşehir.
Testi kebabı.
Peri bacaları.
Ha? Ne bacası ne bacası? Nasıl bir şehir bu? Sürekli soba mı yanıyor? Neden baca var?
Of Arif, öyle değil, öyle değil. Sakine abla, sen biliyor musun nasıl bir şehir Nevşehir?
Günaydın.
Sakine abla günaydın, günaydın.
O zaman günaydın Sakine abla. Günaydın Nevşehir. Dat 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 dat.
Çok ilginç bir şehir. Nevşehir o Nevşehir. Görülmeye değerdir. Nevşehir o Nevşehir. Kapadokya var orada. Kapadokya mı var orada? Nedir o, anlatsana.
Çok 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 eskiden insanlar yaşamışlar. Yerin kat kat altına koca şehir kurmuşlar. Ve tabi unutmadan testi kebabı yapmışlar. Peki neydi o baca dediniz ya hani bana? Uzun taşlar kule gibi, doğal ve de ilginç şekli. Peri bacaları denir, İnanılmaz değişiktir. Ben de çok istiyorum Nevşehir'e gitmeyi, balonları görmeyi ve de bol bol gezmeyi.
Kapadokya çok güzel yer ama daha bir sürü güzel yer var. Mesela Göbekli Tepe var. Urfa'da tarihin kapılarını açan muhteşem bir keşif. Kim keşfetti?
Benim aklıma biri geliyor ama. <laughs>
<laughs> Yoksa sen mi keşfettin Hüsnü amca?
Nereden bildin Murat?
Senin hikayelerini biliyoruz artık Hüsnü amca.
Nasıl keşfettin?
Madem ısrar ediyorsunuz anlatayım. Yürüyorum. Ama nasıl yürüyorum?
Nasıl?
Arayarak. Arıyorum. Tarihi bir eser arıyorum. Neden arıyorum?
Neden?
Çünkü merak ediyorum çocuklar. Her şeyin başı merak. Sonra birden bir tepe.
Göbekli mi?
Yok, bu göbeksiz bir tepe. Ben göbeklisini arıyorum ama. Otlayan bir koyun gördüm. Sordum ona. Kaç yaşındasın dedim. 12-13 bin dedi.
Koyun nasıl o kadar yaşlı olabilir ki?
Arif koyun konuşuyor konuşuyor. Yaşına gelene kadar oho.
<laughs> Dur şimdi. Konuşuyor evet. Dedim burada çok eski bir yerleşim varmış. Neresi dedim. Aa, gösterdi. Sonra ben kazmayı bir vur, bir kaz orayı. Koskoca Göbekli Tepe. Aa, karşımda.
Hüsnü amca öyle izin almadan nasıl kazdın?
Elimle. Kürek falan yok ha. Şak diye buldum Göbekli Tepe'yi. Sonra bunu çok büyük arkeologlara anlattım. Ne dediler biliyor musunuz?
Ne dediler?
Hüsnü, sen bir dahisin. Sayende tarih yeniden yazılacak dediler bak.
Aa, o öyle olmuyor ki Hüsnü Bey. Doğrusunu anlatsana.
Niye bozuyorsun beni ama?
O olay öyle olmuyor çocuklar. Ay bir çoban hayvanlarını gezdirirken kalıntılara rastlıyor. Daha sonra arkeologlar geliyor, uzun uzun araştırmalar yapıyorlar. Ve Göbekli Tepe'yi ortaya çıkarıyorlar.
Yani evet, öyle de olabilir.
Merak etme Hüsnü amca. Belki ileride daha büyük bir yer keşfedersin.
Mesela Göbekli Dağ.